Karanlık devir yaşayan insanlardan bahsediliyor. O dönemlerde peygamber gelmedi mi ki karanlık devir yaşansın? Bu durumu nasıl anlamalıyız?
İlk insan, ilk muallim, ilk peygamber Hazreti Adem babamız ilk insan olarak evlatlarına rehber olarak gönderilmiş. İlk insandan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün devirlerde aşağı yukarı peygamber gönderilmiş. Efendimizin ifadesiyle 224 bin peygamber. Bir rivayette de 124 bin ifade ediliyor. Demek ki her devre, belki her kabileye aşağı yukarı peygamber gönderilmiş. Her topluluğa diyelim. Eğer peygamber gönderilmediyse bir kavme, o da yine Kur'an'ın ifadesiyle biz bir kavme peygamber göndermediysek o kavme diyor azap edici değiliz. Yani orada herhangi bir haberi yoksa peygamberin geldiğinden hak ve hakikati öğrenemediyse Allah o kavmi ne yapmıyor? Sorumlu tutmuyor. Karanlık devre belki bu yönüyle karanlık devre olabilir. Hak ve hakikatin bilinmediği, Allah'ın peygamberin bilinemediği, insanların bir cehalet yaşadığı döneme biz bir karanlık devre deriz. Asır saatte nasıl Efendimiz'den önce, Efendimiz döneminde daha doğrusu bir cehalet yaşanmış. Efendimiz o cehaleti aydınlatmak için neşet ettiyse, Allah onu elçi olarak gönderdiyse diğer kavimlere de böyle peygamberler göndermiş. Fakat arada fetret dönemi dediğimiz dönemler olmuştur. O dönemlerde de o toplulukların imanları noktasında Cenab-ı Hak onları sorumlu tutmamış. Hatta kelamda üstad olan İmam Maturidi ve İmam Eş'ari Hazretleri, Ehl-i Sünnet'in kelam üstadları diyelim. Maturidi Hazretlerine göre Allah akıl vermiştir. Bu aklıyla bir yaratıcının olduğunu bulması lazım kişi. Sadece bundan sorumludur. Ayetlerini anladığını böyle ifade etmiş. İmam Eş'ari Hazretleri de eğer bir kavme peygamber gelmediyse bu ayete dayanarak herhangi bir şeyden sorumlu değildir. Zaten ibadetten vesaireden sorumlu değil. Allah'ı bulmakla da sorumlu değildir. Çünkü peygamberlerin en birinci vazifesi Allah'ın varlığını ve birliğini anlatmalarıdır. Eğer peygamber gelmediyse bu görevde ne yapmıştır? Diğer insanlar üzerinden düşmüştür diye ifade ediliyor. Demek ki biz eğer bir topluluğa peygamber göndermediysek o kavme azap edici değiliz ayetine binaen karanlık devre belki Allah'ı tanımama noktasında karanlık devre olabilir. İkincisi belki kitap gelmediğinden dolayı kavimlerin cahili adetleri gibi adetlere maruz kalacağını görüyoruz. Tarihte bunları okuyoruz. Netice Allah merhamet sahibi, Rahman ve Rahim. Onun rahmetinden ümidimizi kesmiyoruz. Karanlık devreler olabilir. O devrelerdeki insanlar da sorumlu olmadığını görüyoruz.